Memleket Partisi'nden ziyaret. Memleket Partisi Kırşehir İl Teşkilatı AHİ Televizyonu Yönetim Kurulu Başkanı Hasan Eraslan'ı ziyaret etti. AHİ Televizyonu Yönetim Kurulu Başkanı Hasan Eraslan, Memleket Partisi Kırşehir İl Başkanı Gülay Baltalık ve Merkez İlçe Başkanı Tuncay Umucu'ya ziyaretlerinden dolayı teşekkür etti. Gerçekleşen sıcak sohbette Gülay Baltalık basın halkımızın sesi olduğunu, halkımızın seslerinin ve sorunlarının kişi ve kurumlara duyurmak için en önemli bir unsur olduğunu dile getirdi. Ayrıca basının ne zor şartlar altında çalıştıklarını, ayrıca basının her zaman özgür yazabilen, eleştirebilen ve gerçekleri olduğu gibi yansıtan en büyük yayın organı olduğunu dile getiren Memleket Partisi Kırşehir İl Başkanı Gülay Baltalık, Memleket Partisi olaraktan ilimiz Kırşehir'de il ve ilçe kongrelerinin tamamlandığını, 2023 seçimlerine hızlı bir şekilde çalıştıklarını, halkın ve esnafın içine inerek dertlerini, şikayetlerini ve sorunlarını dinlediklerini dile getirdi. Memleket Partisi Kırşehir İl Başkanı Gülay Baltalık, İl Başkanlığı olarak ilçelerimizde bulunan ilçe başkanlarıyla sürekli istişarelerimizi ve karşılıklı fikir alışverişlerimizi güncelliyoruz dedi. AHİ Televizyonu Yönetim Kurulu Başkanı Hasan Eraslan da Memleket Partisi Kırşehir İl Başkanı Gülay Baltalı ve yönetimindekilerine görevinde başarılar diledi. Ziyaret sonrası AHİ Televizyonu Yönetim Kurulu Başkanı Hasan Eraslan ve Memleket Partisi Kırşehir İl Başkanı Gülay Baltalık'la karşılıklı fikir alışverişinde bulundular.